Bugün Akbank'ı inceliyoruz. Akbank Temmuz'daki o bankaların hareketiyle birlikte bir çıkış trendine girdi. Yaklaşık sekiz liralar civarında bir çıkış trendine başladı. Ardından Eylül ayında on dokuz liraları zirve gördükten sonra tekrar düşüş trendine girerek hızlı bir düşüşle birlikte on bir lira seviyelerine kadar geri çekildi. Bakalım bundan sonra neler olmuş. Şimdi bankanın şurada o düşüşten sonra bir trendi oluşmuş. Zaten bunun T L bazlı grafiğiyle ilgili söylenebilecek pek bir, pek bir şey yok. Yani seviyeleri belirli. Gerekli uyarıları yapacağım. Evet. Hisse bu, bu kanalda, trendi bu kanalda. Hemen seviyelerini söylüyorum. Aşağıda on altı otuz bir, yani on altı otuzlar destek. yüz günlük ortalamayla birlikte destek tutuyor bunu. Trend kanalı. Yukarıda da direnci yirmi lira otuz altı kuruşlar direnç. Burayı kırmadığı sürece bu kanalda gidip gelmeye devam eder. Bunun üstünde nereye, eğer üst kanalı çıkarsa derseniz nereye kadar zorlayabilir? Üst kanala çıkarsa da maksimum zorlayacağı seviye yirmi dört seksen üçler olur. Yani yuvarlak buna yirmi dört seksen üçe gelen hisse yirmi beşleri zorlar. Yani yirmi beşi direnç olur. Yukarıda yirmi beşe kadar T L yönde gider, e, gidebileceği yer gözüküyor. Ama şu anki trendine göre, kanala göre yirmi lira otuz, yirmi lira otuz altı kuruşlar e, direnç, on altı lira otuz kuruşlarda destek. Bir geri çekilmelerine bakmak istiyorum. Şuradan şu en sonki düşüşten beri ne kadar bir geri çekilme yapmış. Bakıyoruz, neredeyse yüzde altmış bire kadar gelmiş. Ama yüzde altmış bire geldiyse bakın şu yüzde yetmiş sekize iki yüz günlük ortalamaya geliyor. Bu da dikkat almalı ve buraya kadar da gelebilir. Çünkü şu destek kırılırsa bir sonraki yolculuğu ortalamada burada olduğu için buraya hedef alacaktır. Çünkü baktığımızda şuradaki çıkışın tamamına bile gelmiyor. Yani bu olmaz derseniz de ben size şunu örnek göstermek istiyorum.
Evet bakın Temmuz. Temmuz'da başlayan çıkış. Burada son bulmuş. Biraz daha, daha detaylı görünmesi için büyütüyorum. Nereye kadar gelmiş? Bakın neredeyse altmış biri geçmiş. Şurası sıfır altmış bir. Şöyle göstereyim. Burası sıfır altmış bir. Buradan aşağı neredeyse sıfır yetmiş sekize kadar geri çekilme yapmış. Yani bu ise tekrar sıfır altmış birleri hedef olarak gösterebilir ki ortalamada buradayken. Şimdi bir de aylık grafiğinde bakacağım T L bazlı. T L bazlı grafiği çok uzatmayacağım çünkü. Şunların hepsini siliyorum. Gördüğünüz gibi hisse zaten şurada bir sürü tepeleri var. Yani bu hisse dokuz liranın altına, hani göreceği için söylemiyorum, görür demiyorum. Zaten görmüş olsa bile dokuz liranın altı, dokuz liranın altı gelmez. Bu kadar. Burada bu arada bu kadar tepe varken, yani şu, burada bu, bu kadar tepe varken irili ufaklı bu hisse bu aralığa tekrar girmesi zor. Ki şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Burada hisse ne yapmış? Bakın yatayda gitmiş. Şurada yavaş yavaş yükselmiş. Bu banda girmiş. Bu bantta devam etmiş. Ne tesadüftür ki aynı orada yaptığı gibi burada yükselişe geçmiş. Şimdi kırmızı yakıyor. Burada muhtemelen aşağı mı gider artık şey yapar. Bu ara bu, bu e, trendde gidebilir. Kesin olmamakla birlikte. Temizleyelim tekrar. Buradan dolar bazlı grafiğine geçelim. O bizim için daha önemli. Aylık grafik yapacağım. Şimdi bu grafikte gözünüze ilk ne çarpıyor? Şuradaki bir, iki, üç, dört. dört tane ana e, direnç, yani iki, e, dört tane ana tepe göze çarpıyor. Bunlar direnç olur. Kuvvetli direnç. O yüzden şuradaki zaten görüyorsunuz bakın. Şu bir, iki, üç tane tepenin olduğu yer bizim için ana hedef olacak şu an için. İster uzun vade deyin, ister kısa vade deyin. Hatta ve hatta daha oraya gelene kadar şuraya bile gelememiş. Şuraya ulaşmış, şu seviye şuraya gelememiş. Yani hissenin şu anda dolar bazlı ilk hedefi şurası diyebiliriz. bir kırk dört. Ana hedefi de iki elli yedi. Ha, bunun üstü olur mu olur ama o daha <laughs> uzun vadeli olur. Yani bunlar bile uzun vadeli ama şu anda görünürde en e, ulaşılabilecek hedefleri bunlar. Şöyle bir düşüş trendi çizelim bakalım.
Bakın düşüş trendimiz, trend çizgimiz bu. Zaten şuradaki hedef de bir kırk dörtteki hedef de trend çizgimize yaklaşıyor. Yani bir otuz üçlerde. Yani bunun buradan buradaki hedeflere gidebilmesi için öncelikle şuradaki e, düşüş trendini kırması lazım ve üstünde kapanış yapması lazım ki hatta ve hatta şu ortalamaların üstüne de çıkıp buralarda tutunması lazım ki buradaki hedefe gitsin. Şimdi bakalım. Hatta dikkatinizi çektiyse şurada zaten şöyle bir çanak oluşumu var. Çanaklar her yerde. Katladı. Bakın. Nereye geldi? Buraya. Şöyle tam ayarlarsak. Buradan bu çanağı katladı diyelim. Nereye geldi? Ne tesadüftür ki buradaki tepelere geldi. Bu tepelerde bunun hemen gitmesine izin vermeyecek. Çünkü burada zaten aynı zamanda bir şöyle büyük bir çanak oluşacağı için bu tekrar buradan direnç, e, direnç görüp buradan aşağıya böyle gider. Ya tekrar buradan koparırlar aşağı, böyle geniş bir çanak uzatırlar işi. Çünkü burası büyük bir direnç olacağı için dört dolarlar, dört yetmiş üçler. Burada hemen yukarı bir anda kopmasını beklemeyin. Ha, ileride, çok ileride her şey e, çok iyi gittiği yerde kopar mı? Koparsa hedefi ne olur diyeceğiz. dokuz dolarlar. Ama şimdi burayı sileceğim. Hani bu uçuğun da uçuğu olacak. Şurada bir şey göstermek istiyorum. Şuradaki hedefiyle ilgili. Şunu da sileyim. Evet. Hissemiz buradaydı değil mi? Bir trend çizelim bakalım. Bakın trendimiz karşıladı. Bunu yukarı katladığımızda ne oldu? Bir trend daha çizelim buraya. Bak. Bakın trendimiz de bu trend de karşıladı. Yani bunun buraya gitme potansiyeli de var ama bu bugünden yarına olmaz. Belki on sene sonra. <laughs> Onun dışında başka diyebileceğim bir şey var mı? Seviyelerini söyledik. Çanaklardan bahsettik. Yani aşağı yukarı zaten çoğu banka hissesi bu şekilde olduğu için banka hisselerinin çoğuna bu şekilde uygulayabilirsiniz de. Yani siz de kendiniz deneyebilirsiniz. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar ama şunu da eklemek istiyorum. Bakın zaten hisse şuradaki düşüş kanalına girmiş. Buradaki düşüş kanalından çıkmak için çıkmaya niyetleniyor. Yani şu ortalamanın üzerine atarsa bu ilk adım olacak. Şuradaki iki, iki buçuk dolarlara ulaşıp bu çanağı tamam, şu çanağı tamamlarsa şuradaki çanağı, o zaman bu trendten çıkmış diyebiliriz. Çünkü bu trendten çıkan hisse bir daha buraya aşağı düşmesi zor olur. Çok olumsuz ülke için, ekonomi için çok olumsuz bir şey sonuç olmadığı sürece buraya çarpar, gene yukarı gider. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.